Değerli Bolu hemşehrilerim, bundan böyle Allah nasip ederse sizinle duygularımızı, düşüncelerimizi, yaptıklarımızı bu şekilde sosyal medyada video yoluyla da paylaşmaya gayret edeceğiz. Bu minvalde malumunuz birkaç gündür ulusal basında Bolu Belediyesi'nin yolsuzluklarıyla alakalı bazı haberleri biz de sizler gibi takip etmekteyiz. CHP'li Bolu Belediye Başkanı konuyla ilgili bir açıklama yapmaktan özellikle kaçınmakta, konuşmamakta ısrar etmektedir. Bizleri yakından takip eden vatandaşlarımız bilirler. Belediye Başkanı, CHP'li Bolu Belediye Başkanı ısrarla kendisiyle özellikle şahsının bizimle alakalı söylemlerinden sonra cevap vermemizin hemen ertesi günü sabahın ilk saatleriyle beraber basın açıklaması yapmaya adet edinmiştir. Ancak bütün bu gördüğümüz uygulamaya rağmen her nedense ulusal basında yer alan bu açıklamalara, bu iddialara rağmen belediye başkanı cevap vermemekte, kamuoyunu bilgilendirmemekte ısrar etmektedir. Ayı heykeli dikmek gibi komik konularda dahi anında cevap vermeyi tercih eden Tanju Özcan'ın, Bolu Belediye, CHP'li Bolu Belediye Başkanı'nın Bolulu hemşehrilerimizin ve Bolu'nun haklarının korunup korunmadığını şeffaf bir şekilde öğrenmeleri için, Bolu halkının bunu hak ettiğini düşündüğümüz için ben de bir Bolulu vatandaş olarak açıklama, acilen bir açıklama yapmasını bekliyorum. Sizleri saygıyla, hürmetle selamlıyorum.